BusinessHT'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün hem I M F'in raporunu konuşacağız hem de Fitch tarafından gelen bir rapor var. İkisine de değineceğiz. Sorularınız için sosyal medyadan bize yazabilirsiniz. Bekliyoruz. YouTube üzerinden ve Twitter'dan da canlı yayınımız devam ediyor. Oradan da yorumları ve e, soruları bekliyoruz var ise. Şimdi Gizem, uluslararası e,
Göremiyoruz ki bu arada. Ben son akşam tekrar bakıyorum, sorular var ama biz burada göremiyoruz niyeyse. Onu bir ara...
şu an evet anlık göremiyoruz onu.
O yüzden de Twitter'dan yazamazsanız YouTube'dan da olur, Facebook'tan da olur.
YouTube'dan aynen öyle. Gerekirse zorlayın, Twitter'dan da <laughs> YouTube'dan da cevaplamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle I M F'in raporuna bir değinelim. Küresel borçluluk tarafında gelişen ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler, gelişen ülkeler ve gelişmiş ülkeler olarak ikiye ayırmışlar.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak da dört ana dalda inceleme yapılmış. Gelişen ülkeler tarafında reel sektör, gelişmiş ülkelerde de şu anda kamu borcu.
Hı hı.
Zaten şaşırmadık. Çok yüksek oranlara ulaşmış durumda.
Hı hı.
Bakalım rakamlara Gizem.
Şimdi salgın öncesinde de zaten küresel borçluluk rekor düzeydeydi. O yüzden de bu bir seneyi kapsadığı için bir, bu rapor o yüzden önemli.
Hı hı.
Yani salgın öncesindeki yaşadığımız birinci çeyrek ve iki bin yirmi bir yılının birinci çeyreğine kadar geçen süreçte dünyada borçluluk oranlarını senin de söylediğin gibi kırılımlarına göre değerlendirdikleri, çeyreksel olarak hazırladıkları bir rapor I M F'inki. Şöyle ki aslında küresel borç oran, borç düzeyi bir nokta yedi trilyon dolarlık bir azalmaya işaret ediyor ve iki yüz seksen dokuz trilyon dolara gerilemiş. Hı hı. Bu iki yüz seksen dokuz trilyonu eğer e, finans dışı şirketlerden ayıracak olur, finans şirketlerinden ayıracak olursak iki yüz yirmi bir trilyon dolar ediyor.
Burada dünyadaki borçluluk oranlarına bakalım ilk etapta. Bir genel bir tablomuz vardı. Ee, gelişmiş ülkeler, gelişen ülkeler ve küresel diye, yani dünya e, borçluluk oranları diye. İlk etapta genel tabloya bakalım, sonra gelişen ve gelişmekte olan diye ayırt ederiz. Şimdi küresel borç ne oldu? Toplamdaki trilyon dolarlarla rakam bu şekilde. Ne olmuş? Geçen yılın birinci çeyreğinde hane halkının, dünyada dünyadan bahsediyorum. Dünyada hane halkının borçluluk oranı, borçluluk seviyesi kırk sekiz nokta dört trilyon dolarken şu an elli üç nokta üç trilyon dolara yükselmiş. Bunun gelişen ve gelişmiş kırılımına bakalım. Gelişmiş ülkeler için geçen yıl bu dönemde otuz dört buçuk trilyon dolar olan hane halkı borçluluğu şu an otuz yedi trilyon dolara yükselmiş. Gelişen ekonomiler için ise on üç nokta dokuz trilyon dolar olan hane halkı borçluluğu on altı nokta üç trilyon dolara gelmiş. Finans dışı şirketlerde ise geçen yıl yetmiş altı buçuk trilyon dolar finans dışı şirketlerin borcu varken bu sene birinci çeyrekte seksen dört nokta altı trilyon dolara yükselmiş olduğunu gördük. Buradaki ana yükselten kalem neresi diye bakacak olursak gelişmiş ülkelerde üç trilyon dolarlık bir senede artış var. Finans dışı şirketlerin borçluluğunda kırk dört trilyon dolardan kırk yedi nokta dört trilyon dolara yükselmiş. Gelişen ülkelerin finans dışı şirketlerinde ise otuz iki buçuk trilyon dolardan otuz yedi nokta bir trilyon dolara yükselmiş. Kamunun borçluluğu, hükümetin borcu. Küreselde, yani toplamda kamunun borcu geçen yıl birinci çeyrekte yetmiş trilyon dolarken şu an seksen üç nokta dört trilyon dolara gelmiş. Bunun kaynağının ağırlıklı olarak gelişmiş ülkeler olduğunu görmekteyiz. elli üç nokta bir trilyon dolardan gelişmiş ülkelerdeki kamu borcu altmış üç nokta üç trilyon dolara yükselmiş. Gelişen ülkelerde ise on altı nokta dokuz trilyon dolardan yirmi nokta iki trilyon dolara gelmiş olduğunu gördük. Finans sektörünün borcu ise geçen yıl birinci çeyrekte dünyada altmış dört nokta yedi trilyon dolardan bu sene altmış yedi buçuk trilyon dolara yükselmiş. Burada gelişmiş ülkelerde elli üç nokta beş trilyon dolardan elli dört nokta dokuz trilyon dolara yükseldiğini gördük. Gelişen ülkelerde finans sektörünün borcu ise on bir nokta üç trilyon dolardan on iki nokta altı trilyon dolara yükselmiş olduğunu görmekteyiz. Yani burada iki tane kalem dikkat çekiyor. Gelişmiş ülkelerin derdi kamu borcundaki sıçrayış, gelişen ülkelerin derdi ise finans dışı şirketlerde, yani reel sektördeki borçluluk oranlarındaki sert artış. Şimdi buradaki toplam rakamlar, yani küresel borçluluk dediğim gibi salgın öncesinde de zaten rekordu. Şu anda da bu rekor seviyelerde kalmaya devam ediyor aslında. üç aşağı beş yukarı. Bu bir vadede dert olabilir mi? Dünyada bir krize yol açabilir mi? Bunu zaten aslında konuşmamız gereken bir dönemdeyken bu sefer salgın devreye girdiği için borç olsa da artık şu an kimseler bunu göz önünde bulundurmuyor. Neden? Çünkü asıl emek piyasasına önem veriyorlar. Emek piyasası yeter ki gücünü kaybetmesin diye borçluluklarını ertelemiş vaziyetteler. Yani bunu
Ama tabii sürdürülebilir mi? Değil yani, değil mi?
İşte orası tartışılır.
Hmm.
Normalde belki de sürdürülüyor mu, sürdürülmüyor mu diye tartışmamız gereken bir dönemdeyken biz şu an salgını konuşmaktayız.
Hı hı.
O yüzden de salgın şu an borçları göz ardı etmemize sebep oluyor.
Geçelim buradan kırılımına bakalım mesela. Gelişmiş ülkelerde hangi gelişmiş ülkelerin borçluluğunda nasıl bir değişim var? Mesela Amerika. Amerika'nın hane halkının borçluluğu yetmiş dört nokta dokuz trilyon, yetmiş, bunlar oran bu arada düzeltiyorum. Az öncekiler trilyon dolardı. Söylemiştim zaten. Bu da e, o borcun milli hasılasına, o ülkenin milli hasılasına oranını gösteriyor bizlere. Yani Amerika'da hane halkı geçen yıl birinci çeyrekte yüzde yetmiş beş nokta dokuz borçluyken şu an yüzde yetmiş sekiz nokta sekize gelmiş. Euro bölgesininki elli sekiz nokta birden altmış üçe, Japonya'nınki elli sekiz nokta birden altmış üç nokta ikiye, Birleşik Krallığınki ise seksen dört nokta yediden doksan bir nokta dokuza yükselmiş. Finans dışı şirketlerde Amerika'da yetmiş dokuzdan seksen üç buçuğa, bir taraftan Euro bölgesine yüz yedi nokta birden yüz on beş nokta sekize, Japonya'da yüz iki nokta sekizden yüz on dört nokta dörde, Birleşik Krallık'ta ise yetmiş üç nokta dörtten seksen bir nokta ikiye kadar yükselmiş olduğunu gördük. Dikkat etmek gerekirse hane halkı borçluluğu özellikle mesela İngiltere'de ve Amerika'da biraz yüksek. Bizim mesela bundan farklı olarak, bu tablodan farklı olarak az sonra Türkiye'nin de rakamlarını göstereceğim. Bizim hane halkımız borçlu değildir bu rakamlara bakacak olursak. Az sonra onu da göstereceğim. Hı hı. Finans dışı şirketlerde ise onların da borçluluğunda artış var. yetmiş dokuzdan seksen üç buçuğa gelmiş Amerika'da, yüz yedi nokta birden yüz on beş nokta sekize gelmiş Euro bölgesinde, Japonya yüz, yüz iki nokta sekizden yüz on dört nokta dörde, Birleşik Krallık'ta ise yetmiş üç nokta dörtten seksen bir nokta iki seviyesine gelmiş olduğunu gördük. Şimdi bu rasyolar, az önce dedim ya toplam borçta düşüş var ama bu rasyolarda bozulma var. Nasıl oluyor? Buradaki payda düşüyor çünkü milli hasıladaki kayıptan.
Hı, ekonomiler daraldı, dolayısıyla oradan gelen bir iyileşme gibi gözüküyor ama değil.
Aynen. Pay aynı. Evet, kesinlikle pay aynı, payda küçülüyor. O yüzden de buradaki oranlar yükseliyor. Kamunun borcuna bakalım. Bunların en büyük derdinin olduğu yer zaten burası. Hı hı. Amerika'da mesela kamunun borcu yüz beş nokta dörtten yüz yirmi dokuza yükselmiş. Ki zaten buralar kritik seviyelerdir. Bu daha da büyümüş vaziyette. Neden? Çünkü en çok kamu teşvik veriyor. O yüzden de onların borçluluğu artıyor. Euro bölgesi yüz birden yüz yirmi iki nokta altıya, Japonya ise iki yüz yirmi beş nokta üçten iki yüz elli bir nokta dörde, Birleşik Krallık yüz sekiz nokta yediden yüz otuz üç nokta üçe geliyor. Finans sektörünün borçluğunda ise e, Amerika'da seksen ikiden seksen üç nokta altıya, Euro bölgesi yüz yirmi iki nokta yediden yüz yirmi bir nokta altıya gerilemiş. Japonya yüz altmış beş nokta üçten yüz seksen dokuz nokta dokuza yükselmiş. Birleşik Krallık'ta finans sektörünün borcunun milli hasıla oranı geçen yıl yüz doksan altı nokta birden iki yüz nokta altı seviyesine gelmiş. Bir de bunun gelişen ülkeler bacağına bakalım. Gelişen ülkeler derken aslında bütün gelişen ülkelerin borçluluk oranlarını biliyoruz da biz burada e, gelişen ülkelere, gelişen Avrupa ülkelerini sıraladık. Çünkü bizim içerisine dahil olduğumuz bölge burası.
Türkiye'ye direkt odaklanan, dediğim gibi Türkiye'de mesela hane halkının borçluluk kritik seviyede falan değildir. Bizde düşüktür hatta.
Görece orada değil mi? Kıyaslayınca hane halkı yine gayri safi yurt içi hasılaya oranı olarak bakınca çok da kritik değil dediğim gibi.
Evet, bu hiçbir zaman kritik, yani hiçbir zaman derken yani yıllardır kritik olmadı. Hala da değil zaten. Ama yükselmiş mi yükselmiş. on beş nokta altıdan on yedi nokta sekize gelmiş. Bizim kritik olan kısmımız şurası. Finanslı şirketler. Hep diyoruz ya reel sektörün döviz borcu, reel sektörün döviz borcu. İşte zaten kritik olan rakam bizde burası. altmış sekiz nokta ikiden yetmiş bir buçuğa yükselmiş. Buranın kritik olan kısmı da şu bu arada. Bu borçların e, döviz cinsinden olması durumunda dövizin yükseldiği yerde ya da bu ülkelerin para birimleri değer kaybettiği yerde otomatikman ne oluyor? Finans dışı se- sektörün borcu e, T L'nin değer kaybettiği yerde daha da yükselmiş oluyor. O yüzden kritik. Kamunun borcunda da yükseliş var. otuz beş nokta altıdan kırk üç nokta altıya gelmiş. Finans sektöründe ise biz de burası da yirmi dört nokta dokuzdan otuz buçuk seviyesine yükselmiş olduğunu gördük. Tabii bu raporun detaylarında e, <clears throat> birçok aslında vurgulayabileceğimiz unsur var. Örneğin e, enteresan bir şey paylaşayım mesela. E, dünyada hani bizim için şu an çok da somutmuş gibi görünmüyor belki ama hani iklim değişikliği, iklim değişikliği diye konuşuyoruz ya. İşte o iklim değişikliği dünyada çok önemli bir gündem maddesi. Bizim de aslında önemli gündemimiz ama e, mesela finansı konuşurken belki o kadar ağırlık vermiyor gibi görünebiliriz. Ama şu olacak bir vadede. Şimdi dünyada bu iklim değişikliğinden kaynaklı olarak E S G'ler, yani sürdürülebilir işte tahvil, yeşil bono vesaire. E, yani bunu nasıl söyleyebilirim? <clears throat> Bir borçlanmaya çıkıyorsun. Bu borçlanmaya çıkarken e, diyorsun ki benim şirketim borçlanacak. E, daha düşük maliyette finansman bulmak istiyorsun. Daha düşük maliyette finansman yol, bulmanın yollarından bir tanesi mesela yeşil bono ihraç etmektir. Bu yeşil bonolar, sürdürülebilir bonolar, yeşil finansman ne demek? Sen bir şirket olarak diyorsun ki mesela ben şirketimde sürdürülebilirliği göz önünde bulunduruyorum. Örnek veriyorum işte iklim değişikliğini göz önünde bulunduruyorum. Çevreye önem veriyorum.
Fosil yakıtları kullanmıyorum, değil mi?
Mesela
Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanıyorum. Geri dönüşüme işte değer veriyorum.
aynen atık pilleri biriktiriyorum. Benim şirketim böyle bir şirket.
Hmm.
Sen bunu devam ettireceğinin taahhüdünü veriyorsun ve bu sayede de, de daha düşük e, maliyetle bir e, borç elde edebiliyorsun. O yüzden de şimdi mesela dünyada e, sıfır emisyon e, hedefi var.
iki bin elli ama
Aynen. E, bir vadesi var tabii ki ama gelişmiş ülkeler bu işe çok önem verdiği için e, zaman içerisinde ne olacak? Gelişen ülkeler eğer bu iklim değişikliğinden kaynaklı e, sektörleri üzerine düşeni yapmazsa şayet onların borçlanma maliyeti diğer ülkelere göre daha yüksek kalacak. O yüzden de mesela iklim değişikliğinin de çeşitli ölçütleri var. Buralardaki her bir yükseliş gelişen ülkelerde eğer bu iklim değişikliğine ya da sürdürülebilirliğe önem vermiyorlarsa borçlanma maliyeti daha yüksek kalacak. Bunlar da mesela borçluluğunu, mesela borcunu çevirmek istiyorsun, önümüzdeki dönemde önem kazanabilecek konular arasında yer alıyor. Dediğim gibi.
ki o dönüşümleri yapmak için de yatırım gerekiyor. Bir sarmal da var o anlamda.
Aynen öyle.
Dolayısıyla hem bu maliyetleri de artırabilir belli bir süre.
Aynen.
Bu da önümüzdeki dönemde kritik e, konulardan biri olacak. E, bu arada şöyle bir şey sormuş Fatih Bey, likiditenin kaymış olduğu kesimin bu parayı nasıl kullandığına dair ne söylenebilir? E, böyle bir soru geldi.
Şöyle bir şey söylenebilir.
Hmm.
Bence orası hak, çok haklı bir soru. Çünkü mesela e, kripto paralar örnek veriyorum. Yani şu an regüle edilmiş olan bir yer yok.
Gelir dağılımı adaletsizliği herhalde kastediyor değil mi? Ben öyle algıladım.
Bir soruyu tam şey yapar mısın, söyler misin?
Likiditenin kaymış olduğu kesimin bu parayı nasıl kullandığına dair ne söylenebilir?
Oldu.
Yani finans sektörüne gidiyor diye biz hani, hani likidite veriliyor piyasalara ama bu piyasalardaki bu bol para sürekli olarak bir Wall Street'e gidiyor, Main Street'e gitmiyor diye böyle hep eleştiriler oluyor.
Hı hı.
Ya da senin dediğin gibi kripto paralar, o da bir unsur.
Kripto paralar olabilir. Yani paranın aslında mesela gitmediği yer olduğunu, gitmediği yer olmadığını iki bin yirmi yılında güzel bir örnekle açıklayabiliriz. Yani iki bin yirmide salgın yılıydı, evet. Mart ayında bütün her varlık neredeyse değer kaybetti.
Hı hı.
Ama ondan sonrasında işte aşı bulundu, bulunuyor, ekonomik toparlanma olacak vesaire derken Mart'taki o dipten bu yana iki bin yirminin sonuna kadar geçen süreçte aslında her varlık sınıfı kazandı. Ee, bu neden kaynaklanıyor? Dediğimiz gibi o bol likiditeden kaynaklanıyor. Mesela bir de işte çekler vesaire verildi mesela Amerika'da. E, insanların hala evinde oturduğu dönemde gidip de bir mal ya da hizmet satın almasından ziyade sermaye piyasalarına da para geldi. E, böylece ne oldu mesela? Wall Street'te değer kazandı. İşte kripto paralar da değer kazandı. E, gelir adaletsizliğine yol açıyor mu? Evet, böyle dönemler gelir adaletsizliğine de yol açıyor. Bu tabii apayrı bir konu. Ama paranın gittiği yeri konuşuyor olursak aslında birçok yere gitti. Hatta her yere gitti. Bunu neden söyleyebiliyoruz? Her varlığın fiyatında artış meydana geldiği için söylüyoruz. Bunun ölçülebilir kısmı regüle edilmiş finans piyasaları, ölçülemeyen kısmı, yani ne kadarının buraya gitti somut olarak söyleyemeyeceğimiz meblası da kripto paralar kısmı zaten.
Evet, Fitch'in de çok değerli bir raporu vardı. Ona da değinelim istersen Gizem. Hangi başlıkları mesela ön plana çıkarabiliriz?
Şimdi orada şunu söylüyorlar, e, makro riskleri değerlendirmişler. Yani neler önümüzdeki dönemde risk olabilir diye.
Hı hı.
Şimdi geçtiğimiz yıldan bu yana negatif izlemeye aldığı çok fazla ülke var. Not indirimine gittiği de çok fazla ülke var.
Bunu da otuz üç ülke olarak mı değerlendirmiş?
Evet, otuz üç tane ülke. Hatta onunla ilgili de bir tane grafiğimiz de var, e, Fitch'le ilgili.
Hı.
E, burada <clears throat> kredi not değişimlerini iki bin yirmide nasıl e, değiştiğini gösteriyor. Dikkat etmek gerekirse işte otuzun üzerinde not indirimleri söz konusu. Ve bununla birlikte önümüzdeki dönem beklentilerine baktığımızda da e, özellikle Amerika'nın enflasyon risklerine odaklanıyoruz. Bu önümüzdeki dönemde sabit getirili menkul kıymet piyasasına oynaklık getirebilir beraberinde demişler. Ama her halükarda para otoritesinin istihdam piyasasına odaklanacağını düşünüyoruz. E, ve özellikle ücretler üzerindeki baskı önümüzdeki dönemde e, tüm dünyada izlenebilecek ana gelişmelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor demişler. E, Ha, bir de şu var, e, özellikle dünyada e, işte batmalar, temerrütler e, çoğ- çoğalabilir. Özellikle de KOBİ segmentinde, yani küçük ve orta ölçekli işletmelerde bu da likidite riskine yol açabilir şeklinde de yorumları var.
Hı hı.
Bunlar tabii risk olarak değerlendirdiği faktörler. Yani bu kesin gerçekleşecek anlamında değildir. Ama neler dünya ekonomisi için risk olabilir sorusunun cevaplarından bir tanesi de burası aslında.
Evet, zaten büyük şirketler bir şekilde ayakta kalabiliyor dediğin gibi ama küçük ve orta ölçekli firmalar bizde de keza öyle içeride şu anda en çok konuşulan konulardan biri. Bunlar daha fazla risk altında, önemli bir rapordu. Bu arada şöyle bir soru da gelmiş. Ee, İnan Bey yazmış. Teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin çok yüksek faizle borçlanmasının enflasyona etkisi ne olur diye bir soru. Ne düşünüyorsun Gizem? Şimdi bizim tabii kronik olarak bir enflasyon sorunumuz vardı. Pandemiyle birlikte zaten artış gösterdi. Hem kurdan mütevellit hem zaten az önce senin bahsettiğin işte para nereye gidiyor? Emtiaya da çok fazla para gitti. Hatta biraz stokçuluk da yaşandı. Biraz değil bir hayli. Mesela Çin hep konuşuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir e, şu anda sorun var. Ne düşünürsün mesela?
Şimdi şirketlerin diyelim mesela çok yüksek faizle borçlanması. Hani burada baz aldığımız şey, örnek veriyorum, şirketlerin borçlanması olsun.
Hı hı. Tabii.
Sen bir bor- nakit sıkışıklığına girdin ve borçlandın. Örnek veriyorum, bankadan borçlandın. Banka sana yüksek faizle borç verdi. Senin bir finansman giderin oluştu. Sen bu finansman giderini işletme sermayesini bozmamak için e, nasıl kurtarabilirsin? E, işletme operasyonlarını nasıl düzgün tutabilirsin? Bunu sattığın ürünün fiyatlarına yansıtırsın. E, neden? Oradaki senin faiz giderini bir şekilde çıkarman lazım. Nereden çıkaracaksın? Sen bir satıcısın, sattığın ürüne yansıtırsın. E, bu zaten enflasyon demek oluyor kendi başına. Şunu da söyleyeyim bu arada. Yani biz enflasyon derdimizi konuşuyoruz. Evet, dediğin gibi enflasyon sorunumuz var ve kronikleşmiş bir sorun maalesef. E, ama fiyatlama davranışlarında da belirgin bir bozulma var. Bu aslında kronikleştiren faktör. Yani sen sürekli mesela e, T L'de kırılganlık bekliyorsan, işte dövizde yükseliş bekliyorsan, fiyatların sürekli artacağını bekliyorsan, bu durumda sen bir satıcıysan mesela fiyatlama kabiliyetinde zorluk çekersin. Bu tıpkı şey gibi, hani şöyle bir yanılgı vardır. Aa işte kur yükseldi, ihracatçıya yarıyor. Öyle bir şey yok. Yani ihracatçı elindeki ürünü üretmiştir, ihraç etmiştir. Belki o anda para kazanır ama yeni ürünü üretmesi için bu sefer daha yüksek maliyetle girdi geliyor ona. O yüzden de ihraç edeceği ürünün fiyatı belirsizleşmiş oluyor. O yüzden ihracatçı da kötü etkileniyor aslında. Yani buradaki istenen şey biraz daha stabilitedir. Yani enflasyonun mesela e, sürekli yükselmesi beklentisi e, bu durumda önümüzdeki döneme e, yani fiyat artışı noktasında e, piyasayı da bozabilecek faktörleri beraberinde getiriyor. Yani sen bir fiyat artışı yapacaksın, rakibin ne yapacak, o ne yapacak, bu ne yapacak? Ee, bir de senin satın aldığın ürünlerin fiyatında artış olursa sen daha fazla koyman lazım ki üstüne. Bu durumda senin kendi operasyonların etkilenmesin. Hı hı. Bu böyle sonsuz bir kısır döngüye dönüştürüyor ama e, bir de bizdeki şeylerden bir tanesi, hani belki göz önünde bulundurması gereken faktörlerden bir tanesi de şuydu. Hani bu beklentilerdeki bozulma kısmından bahsediyorum. Biz evet salgın döneminde ekonomiye destek olmak için işte faizler indi bizde de tüm dünyada olduğu gibi. Ama sonrasında bizde enflasyon olarak geri döndü bu iş. Beklenenden erken ve yüksek şekilde döndü. Bu sefer biz faizleri arttıran ilk ülke olduk ve şu an itibariyle de en yüksek faiz veren ülkelerden de bir tanesiyiz. E bizim gibi olan var mı diye bakıyorum mesela. Yok, yani gelişen ülkelerde herkesin enflasyon problemi bir vadede çıkacak ve hepsinde yükseliş var aslında ama mesela
Zaten o yüzden yavaş yavaş da faizi artırıyorlar işte.
evet ya ama o kadar yavaş arttırıyorlar ki yani şöyle söyleyeyim, mesela Brezilya faizi arttırdı.
Hmm.
Gene de geçen sene salgının hala elli baz puan altında. İşte Rusya gene benzer bir şekilde yani.
Sen ne diyeyim, geçen sene bak, geçen günlerde bakmıştık grafiklerde bir anlamda.
Evet evet. Yani bizdeki gibi o dönemin daha üzerinde faiz olup yine de enflasyon yine de daha yüksek kur gibi bir e, derdi olan başka bize benzer ekonomi yok. İşte o bir de fiyatlama davranışlarında bozulmayı beraberinde getiriyor ve döngü doğuruyor aslında. Ama normal bir e, bizim gibi yapışkan enflasyonu olmayan başka bir ülkeden bahsedecek olursak aslında enflasyon e, makul bir seviyede istenen bir şeydir.
Sağlıklı bir şey tabii.
Sağlıklıdır ama bizim bahsettiğimiz şu an çift taneli bir enflasyon. Sağlıklı bir ekonominin üretmesi gereken işte ikidir, üçtür, dörttür, bununla ilgili çeşitli ampirik çalışmalar var. Neden? Çünkü harcamayı mantıklı hale getirebilsin, üretmeyi mantıklı hale getirebilsin diye. Bizimkisi tabii dediğin gibi yüksek kalıyor. O da fiyatlama davranışlarını bozuyor ve beraberinde de pahalı, e, beraberinde de refah seviyesinde işte düşmeyi getiriyor. O yüzden bizde biraz çözülmesi gereken, kırılması gereken bir döngü.
Evet. İnan, İnan Bey'e e, cevap olmuştur umuyorum. Ama sorular devam ediyordu ama burada noktalamak zorundayız. E, yayınımız yani devam ediyor.
Yarın, yarın değil öbür gün artık.
<laughs> Yarın yok, yarın kapalıyız.
<laughs>
Perşembe günü devam edeceğiz. Çok teşekkürler Gizem aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. E, Perşembe günü görüşmek üzere.